Bir dakika. Merhaba arkadaşlar. Ben Alper, Gaming Pets TR veya Game Cruiser TR'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizinle tırcı olarak beraberim. Ve galiba artık videolar 480p gelecek. Eğer talep gelirse 720p gelebilir. Beğeni o ne lan? Ha. Gelen beğeniye ve subscribe'a bağlı. El freni çek. Allah geçme geçme. Göt zoruyla. Vallahi. Vallahi göt zoruyla kurtulduk. Tamam. Devam. Bu arada bir dakika ben bir şey kontrol edeyim. Evet arkadaşlar. Böyle rezil bir durum. Bandicam birkaç dakikayı kaydetmemiş. Bir dakika falan aslında. Aslında iyi oldu. Şey yiyecektim yoksa. Yiyebilirdim daha doğrusu. Copyright. Oha ya. Yürü git abi, ben gidiyorum. Abi ben gidiyorum ya. Sür abi sür. Hadi gidelim biz. Hadi bakalım. Umarım kimse çıkmaz. Çünkü sürücüler bu oyunda çok dikkatsiz. Gerçekten çok dikkatsiz. Böyle yol hakkı benim geliyorlar, sonra kazaya sebebiyetten suçlu biz oluyoruz arkadaş. Hamburg, Offenburg. Ne buruklu bir şehir arkadaşım. Çok buruk bir şehir ya. Hay ben böyle buruku. Buruk. Buruk ne lan? Dortmund. Hayır. Anan anan. Ha yavaşla. Dön. O çok güzel dönüyorum o. Nazar değmesin. Hiç böyle dönemem. Holy shit.
Yalnız benzini göremiyorum. Göstergeler çok küçük. Önceki oyuna göre, ki önceki oyun da bilgisayarımda var yani. Bu da rehber değil, eğlence tarzında serimize. Eğer isterseniz bunun hakkında da bir seri yapabiliriz tabii ki. Hep sizin isteklerinize bağlı. Ve ben bu malı nereye götürdüm bilmiyorum. İşin kötüsü o. Kiel. Evet. Çimento.
Başlayalım tabii canım, ne olacaksa olsun ya.
<clears throat> Uzun bir yolculuk. Güzel yani. Aslında direksiyonu falan kullanabilirdim. O benzinci var. Benzinci bulmak zor. Benzinci gördün mü gireceksin. Hele benzin göstergelerini de görmüyorsan, hani gördüğün her benzincide girip azıcık şey yapacaksın. Aslında ben iyi oynuyorum ha şu ana kadar. Benim ilk Euro Truck Simulator 1 oynadığımda öyle şeyler yapıyordum ki gelirim 1000 ise 2000 zarar yiyordum. Düşünün artık. Bakayım. Enter. Bakayım. Okey. Aa evet ya. Yakıt masrafları falan hepsi şeyin karşılıyordu. Fulleydik iyiydi o zaman. Neyse. Bir daha gördüğüm benzinci de fullleyeceğim. Git sinek.
Git sinek. Şöyle kısa yoldan gidelim. Allah, kaza yapacağız. Oyun güzel ya, gerçekçi. Tavan radyo. Hadi Müslüm Baba açalım, Müslüm Baba. Uf, çarpmam, çarp. Oo, çok güzel. Kamyon mu sürüyorum, rally mi yapıyorum belli değil anasını satayım. 90 sabit gidiyoruz. Yardır abi, yardır. Koş. Koş Dacmin koş. Taçmin koş, yetiş. Bakayım şimdi. F6. Sıradaki mola kalan süre 6 saat. 6 saatimiz kalmış. Yetiştirmek lazım. 6 saate. Bakayım bir şöyle. 6 saatte varırız ya. Varırız ya. Kaza falan olmaz. Düzgün sürersen 6 saate oradayız. 30 dakikada da park ederiz. Ve şu radyoları falan açamamak kötü olmuş. Da vardı galiba. Bakayım seçenekler. Radyo, evet. Ne koyun. Oo. Radyo oynatıcı yok mu lan? Her neyse. Ben bu videonun ikincisini de çekerim muhtemelen. Öylesine keyiften. Neyse ben sevdiğim müzikleri bunun içine sallarım. Ama güzel yapmışlar hani.
Bir simülatör oyunundan beklenir çünkü Sims 3'te bir simülatör oyunu. Simülasyon, simülatör ne lan? Ama Sims 3 çok güzel ya. Çok severdim. Böyle her yıl CD'si iki kez bozulurdu. Her iki yılda bir yeni bir Sims 3 alırdım yani. Kuzenimle birlikte adamları biz zengin ettik. Böyle gelin evime 2-3 tane Sims 3 paketi bulun. Yani böyle CDK'leri al dağıt. Bu yani. Yani çok zevk alırdım oyundan da. Bilgisayarım bir ara çok ısınıp kaldırmamaya başladı. Üzdü. Hamburg. Biz nereye gidiyoruz? Dur bari öğreneyim. Kiev'e gidiyoruz. Kiel mi? Kiev mi ne öyle bir şey. Almanya. Almancıyız biz. Varır mıyım ki be? Vallahi şüpheliyim. Vallahi varamazsak çok büyük kayıp olacak. Hızlanmak lazım. Daha az mola verelim. Da yavaş dur, yavaşla. Burada yavaşlanır işte. Şu anda fren tuşuna basmıyorum. Böyle gaz ve sağ. Böyle sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Hani eğlenceli bir oyun. Şöyle, ha tamam. Yardır şeritleri. Emniyet şeridi falan var mı? İhlal etmeyelim de. Tamam, en yakında Kiev var. O kaza var. Devam. Krey falan var mıdır acaba diyeceğim de. Gerekmez diye düşünüyorum. Ama zaten araştırmayacağım. Verirseniz siz verin. Buna facecam falan koymak iyi olabilirdi. Ve zaten laptopta oynadığım için hani hiç dik oturmuyorum. Böyle yastığa sarılıyorum. <laughs> Oyun oynuyorum.
Kandırdım. Oradan gitmeyeceğim. O tırlardan önce orayı ben almam lazım. Neyse ben de bu şeridi alırım. Bu şeride gelirse kaza sebebi onun olur. Geçtim. Şerit değiştirirken sinyal vermek gerekiyor mu acaba? Neyse de bunu direksiyonla oynayın arkadaşlar eğer yapabiliyorsanız. Benim laptoplara direksiyon için bir sürü şey takmak gerek. Onu da kasalıya takabiliyorum. Kasalı da bayağı eski. Ondan. Aslında bu da eski. 520 RAM olabilir. Ha. Ekranın üstünde R520 yazıyor. Ama kalsın, ben seviyorum bunu. Emektarım benim bu. Canım benim. Kızıyorum, seviyorum. O benim. O benim sevgilim. Kızarım da döverim. Severim de döverim de. Buralara daha asfalt dökülmemiş lan. Su güzel. Kiev, Kiev. Niye Kiev yazmışlar ki? Oyuna bir de Türkçe yama atmadım arkadaşlar. Böyle Türkçe bir şekilde şeyde. Çöl müydü lan orası? Vallahi merak ettim. Dönüş yolunda bakacağım. Kaç saat kaldı? 4 saat. 4 saat, 4 saat. Yetişir miyiz? Yetişiriz ya, hiçbir şey kalmamış. 2 saat oradayım. F7. Hasar iyi. Damperde hiç hasar yok. Şu arkamızda taktığımız şeyde damper deniyor bu arada. Hamburg, Kiev. Bu şeritten gidelim de. Kiev'e dönüş falan varsa kaçırmayalım. Yok, daha yok. İleride. Umarım oyunun sesi benim sesimi bastırmıyordur. Öyleyse üzülürüm yani. Bu Kiev'e dönüyoruz.
Şöyle. Damperi çarpma. Çarptım hatta önü de çarptırma ki hasar almayalım. Sonra bir ton tamir masrafına para. Bu kamyon da benim değil arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Anam. Kaza. Kaza mı? Hayır. Oy. Oy. İçim gitti. Kaza var sandım. O aslında içim ona gitmedi. Çarpacağım sandım. Oy. Korkutucu. Korkutucu. Lan çabalasam bu kadar uzun sürmez video. Yol uzun olunca tabi. Varış. 15 oldu. Anam. Bir dakika şimdi. Hı. Ha, kaç saat? 15-15'te varacağız sandım. Öyle gördüm bir anda. 50 ile. Hız cezası yemeyelim. Kiel keşfedildi. Kiel'i keşfettik beyler. Bilinmeyen bir yeri keşfettik. Yani fast travel mı yapacağız artık buraya, ne? Fast travel yapacaksa ben artık hep buraya mal getiririm. Siktir ya. Ay, hani tüm masrafları adam karşılıyordu. Bari madem çarpmışız. Bindir git arkadaş. Durmasaydın orada, Allah Allah. Büyük şoför Alper geliyor. Bilmiyor musun sen bizi? Beni de adı. Oh. Yolun ortasını da yatırmışız öyle. Yan şekilde.
Vallahi gelen geçen vurur şimdi onu da. Bizim şimdi buradan girmemiz gerekiyor tahminen. Girelim. Aynen oraya. Geri geri bırakmak zorunda değiliz bence. Yoksa zorunda mıyız? Şöyle bir dönsek de ama yani seçenekler, ses, şöyle şöyle, hı, iyi bu. Şöyle Tansaş mı yazıyordu lan? Ha. Ay ay. Oo. Kastırdı. Allah'tan bunda damper çıkma gibi bir olay yok. Tamam. Dön dön dön. Aman enter'da geç. Enter da diyemiyoruz. Oo. Damper çıkmıyor mu? Bunu yapmak zorlaştırılmış. Hassaslaşmış ayarlar. Şöyle. Aman enter de ya. Ne uğraşacaksın? Sabit ücret. Ha, hoparlör cezası. Seviye 2.
3000 3000, okey. Yanımda olduğunuz için teşekkürler. 50 veya 40 subscribe olunca 720p videolar gelmeye başlayacak tahminen. Subscribe olmayı unutmayın, yorum bırakmayı unutmayın. Happy Wheels, Metro 2033, Towns veya Amnesia, hangisini çekmemi istiyorsanız söyleyin, yazın, gönderin. İyi günler, iyi akşamlar veya her neyse.